Mağlubiyetle ayrıldı. Bu karşılaşmanın ilk golü değerli futbol severler. 25. dakikada Mert'in attığı golle Nazilli Belediyesi Mert Çapar'ın golüyle 1-0 öne geçmişti. Dakikalar 43'ü gösterdiğinde Hasan Altınoluk şık bir vuruşla skoru eşitledi. Durum 1-1'e geldi. Farklı açılardan gelen gol işte ekranlarda değerli futbol severler. Hasan'ın da bu sezon 3. golü olmuş oldu. Bu da stadyumdaki ve ekran başındaki herkesin dışarıya çıktığını zannettiği ancak ağlara giden gol olduğunu sonradan fark ettiğimiz pozisyon. Skor 2-1'e geldi. Bu da Nazilli'nin 3. golü. Bünyamin'in çok şık bir şutu. 4. gol Aytaç Deniz'in golü değerli izleyenler. Skoru 4-1'e getirmişti. ESKİŞEHİRSPOR Onur Arı'nın golüyle skoru 4-2'ye getirdi. Farkı 2'ye indirmişti 81. dakikada. Ancak gol perdesi 85. dakikada kapandı. Berkay Aydoğmuş kaleciyle karşı karşıya kaldığı bu pozisyonda topu ağlarla buluşturdu.